Poyraz. Anneciğim hayvanlar burada dışarıda kalmışlar. Hadi onları tırımıza yükleyip de hayvanat bahçesine götürelim mi? Tamam. Hayvanları tıra yükleyip götürdükten sonra buradaki arabalarımızı tırımıza yükleyelim. Ve onlardan çok güzel bir araba dükkanı yapalım olur mu? Tamam. Hadi o zaman tırımız gelsin. Düt düt. Evet. Düt Tırımız geldi. Hadi bakalım. Şimdi hayvanlarımızı teker teker tırımıza yükle Poyraz tamam mı? Tamam. Ne koydun önce? İneği. İneği mi koydun? Tamam. Hadi bakalım. Bu neymiş bakalım? O atı da koydu. Maymunu koydu Poyraz. Oo, kocaman bir dinozor. Ama <laughs> oh, ben bir şey söyleyeceğim Poyraz. Bu hayvanların hepsi buraya sığmayacaklar. İstersen tırın katlarını açalım mı? Evet. Evet tırımızın katlarını böyle açalım. Hayvanlarımızı rahat rahat koyalım yerleştirelim olur mu? Olur. Tamam. Hadi koy bakalım bir anneciğim. Of dev dinozorumuzu da koydu Poyraz. Oo, bu bir kaplan. Kaplanlar nasıl ses çıkartıyorlar Poyraz biliyor musun? Evet değil mi? Öyle ses çıkartıyorlar. Çok güçlüler. Bakalım. Oo. Bu neymiş? Eşeğimizi koymuş Poyraz. Bu neymiş? Bunun adını biliyor musun Poyraz? Evet. Gergedan. Aferin sana. Evet. O bir gergedan. biliyor musun? Bakalım. Neymiş bu? Sen biliyor musun? Biliyorum. Bu inek. İnek mi? <laughs> evet. Köpek. Evet. Çok tatlı siyah bir köpeğimiz var. Değil mi? Köpüşümüz. Diğer katları da koyabilirsin. Orası fazla doldu sanki. Diğer katları da koyalım mı? Daha çok kaldı mı hayvanımız orada Poyraz? Bakalım. dört hmm, tane daha. Aa, beş tane kalmış. Beş tane daha hayvanımız var. Hadi bakalım diğer katlarımıza da yükleyelim. Hayvanlarımızı. Sonra onları Bu götürelim. Hmm, büyükleri oraya mı koyuyorsun? Tamam. Evet. Evet düşmesin büyükler. Büyükleri aşağıya koy. Tabii. Sonra bunları götürelim. Aha, bu da büyük. bir de büyük lazım. Evet. Alamıyor musun yardımcı olayım mı? Bakalım birazcık kapatalım. Al bakalım ineğini. Aferin sana. burada yaşıyor. Tamam. Hadi onu da koyduk. Hmm, dalmatçılı köpeğimiz var burada. Dalmaççılı köpeğimizi de koyduk. Hav hav hav. Değil mi Poyraz? Hav hav yapıyor. Poyraz O neymiş? Ah o da çok o... güzel bir at değil mi? Sarı atımız. Değil mi Poyraz? E, Eda git Hmm, Tamam. O neymiş bakalım. Ah bu da çok güzel bir keçiymiş. Diğeri ne? O da bir keçi. Onu da koyduk. Tamam mı? Hazır mı hayvanlarımız? Hazır bak. Daha hiçbir şey kalmadı. Tamam. Hadi o zaman bunları... Ah götüremeyiz Poyraz. Ne yapmadık biz? Hayvanlarımız için kümes yapmadık anneciğim. Aa, onların gidebileceği bir kümesleri yok. Hadi bakalım. Hemen onlara legolarla buraya bir kümes yapalım. Ondan sonra da götürelim onları kümeslerine yerleştirelim tamam mı? Tamam. Rengarenk legolarımızla kümesler yapalım. Hadi bir an önce hızlı hızlı yapalım ama tamam mı? Arabadan kaçmasın hayvanlarımız. Hadi hemen buraya yapalım anneciğim gel. Tamam. Evet. Ben büyüklerle yapacağım. Büyüklerle mi yapacaksın? Evet. Tamam. Hadi bakalım be. Kaç tane yapsak yeterli olur sence? Hı? Hmm? Beş tane yapsak yeter mi Poyraz? Ee hmm, bak bir sürü koyduk. ama o kadar fazla legomuz yok. Hepsini bir araya koyabiliriz bence. Hadi bakalım ben bu tarafa doğru yapıyorum. Ben böyle yapıyorum Poyraz. Sen de oraya mı yapıyorsun anneciğim? Evet. Tamam. Hadi yapalım. Hayvanlarımız için kocaman böyle bir kümes yapalım biz. Onları hayvanat bahçesine götürelim. Dışarıda kalmışlar. Dışarıda çok tehlikeli onlar değil mi Poyraz? Evet. Evet. Hadi hemen çabuk çabuk yapalım anneciğim. Nasıl gidiyor Poyraz? Evet kocaman olmuş. Ben de burada yaptım. Çok güzel oluyor. Yeter mi sence bunlar hayvanlarımız için? Evet hatta çok var. Öyle mi? Tamam hadi hemen yapmaya devam et o zaman. Aa Poyraz. Bizim aslanımız nerede anneciğim? Eyvah aslan tırdan kaçmış Poyraz. Hii, bunları hemen götürüp yerlerine yerleştirmeliyiz koymalıyız. Aslan yok. Nerede olabilir bir bakalım. Hii, şuraya kaçmış Poyraz burada aslan. Kükreyip duruyor ya. Oo, gelip bizi yerse ne yapacağız şimdi? Poyraz hemen bunu yakalamamız lazım. Hemen yakalayayım ben tıra koyayım tamam mı kapaklı bölümüne? Oradan çıkamasın. Aa, gitmiş aslan. Eyvahlar olsun Poyraz bunların hepsi kaçmaya başladılar oğlum hayvanlar. Oo poyraz, dinozor da buraya gelmiş, dinozor da kaçmış oğlum tırdan. Çabuk çabuk hayvanların hepsini kafeslerine koymamız lazım. Bunları, Yoksa hepsi dağılacaklar ben anneciğim. buraya koyacağım. Tamam, sen onların hepsini ben büyük koy. Ben bir kümes yaptım bakın. Tamam, evet senin kümesin çok güzel oldu anneciğim. Ben hemen o hemen yakalıyorum dinozoru, dinozoru buraya koyuyorum. Büyük olanların hepsini buralara koyalım. Yoksa küçük hayvanlarla kavga etmesinler. Nerede bu aslan ya? Bu aslan nerede? Allah Allah. Oralarda bak Poyraz görebiliyor musun? Nerede bu aslan ya? Aa, alıp <laughs> Poyraz arabanın arkasına saklanmış. Seni yaramaz aslan seni. Çabuk gel bakalım. Yakaladım seni de evet. Sen de buraya gel bakalım. Ne yaramazsın sen ya. Kaçmışsın hemen tırın üstünden. Allah Allah. Poyraz çabuk çabuk koy anneciğim. Evet Evet anneciğim, ver bana elini ısırmasın. Tamam bu kaplanı da diğer aslanın yanına koyalım böyle. Bunlar birlikte iyi anlaşırlar. Bakalım. Aa oradaki dinozoru da buraya ver Poyraz. Diğer dinozorun yanına koyalım anneciğim. Oh dikkat et. Dikkat et inek sende kalsın annem. Dinozorlarla inekler anlaşamazlar. <laughs> onlar anlaşamazlar ama birlikte Kavga ederler İki dinozor burada kalsın Bir aslanla bir kaplan da burada kalsın Bunlar çok büyük çok güçlü hayvanlar Çünkü anneciğim Bunlar da burada kalsın tamam. Bunlar anlaşabilirler şey Evet onlar birbirleriyle anlaşabilirler Haklısın Hadi bakalım Hatta yerleştirdin bitti. mi Bitti mi Bak bakalım bir tırın kaplarına Başka kalmış mı hayvanlar şu kapaklarını da açalım. Buralara koymuş muydun Poyraz? Uyum. Bakalım. Koymamışım. Hmm, tamam yokmuş burada zaten. Kapatalım. Evet. Bakalım ve aa hepsi çok yorulmuşlar, uyumuşlar Poyraz bunlar. Ben Gördün hepsini de buraya koydum. Çok büyük bir kafes yaptım. O yüzden. Evet. Baksana, aferin sana. Baksana hiç artık bir yer yok. Evet şimdi bunlara biz gidelim karınları da acıkmıştır uyanınca yemek yerler tamam mı bunlara ot ayarlayalım süt ayarlayalım getirelim koyalım uyandıkları zaman yesinler karınlarını doyursunlar anneciğim olur mu e biz bunlara ne getireceğiz peki bu dinozorlarla bu kaplanlar ne yer anne biliyor musun Hı, ne yerler anneciğim biliyor musun onlar et yerler. et yerler. Onlara da et ayarlayalım. Tamam mı? Bunlara ot getirelim, süt getirelim. Bu küçük hayvanlarımıza. Bu diğer hayvanlarımıza da et getirelim. Uyandıklarında yesinler. Onlar da et yerler. Ama ot da yiyen dinozorlar var. Onlara ama da ot da koyalım. Ama olur mu? Ne süt içerler. Öyle mi? Tamam. Hadi o zaman. Bunlar uyanmadan biz gidelim. Hemen yemeklerini ayarlayalım, gelelim anneciğim. Tamam mı? Hadi kalk bakalım bir yemek ayarlayalım onlara biz.